Minişler buzlar ülkesinde. İyi seyirler. Burası mı? Burada çok az buz var ama. Doğru söylüyorsun. Olabilir. Biz bu buzlardan şimdi kendi evimizi oluşturacağız. Vay canına. Oo, bu buzlar kesinlikle acayip soğuk. Evet. Bu buzlar kesinlikle hiç soğuk değil. Bence soğuk. Ellemeden anlayamayız. Wow, çok soğuk. Arkamda buzdan bir kaydırak var. Kaydırak mı? Kaydırağa bayılırım. Hadi o zaman buzdan eve başlayalım. Tamam, o zaman başlayalım. Şu şekilde. Tamam, bunları alalım. Bunu koyalım. Bunu da şöyle yaparsak. İnşaat devam ediyor. Biraz da şundan kadar. Vay canına, işte evimiz hazır. Bunun içine girip uyuyabiliriz. Bence bunu sadece bir fotoğraf için yapmış olabiliriz. Nasıl yani? Şunun içine giremeyecek miyiz? Sakin ol benim cici. Benim o. Sakin ol canım benim. Daha doğrusu kedim diyecektim. Buradan yani bir ev yapmanın yolunu bulacağız. Hiç merak etme. Bence hemen bulalım. Çünkü ben donuyorum, üşüyorum. Sanki biz hiç üşümüyoruz süt. Ben daha çok üşüyorum. Neyse. Bunun içine uyumak için bir yer yapmamışız. Bu ses de ne? Ne yapıyorsun? İyi misin orada? Gayet rahat burası. Sadece birazcık sanki... Ne diyeyim? Yani hemen kırılacak gibi görünüyor. Bu yüzden birazcık rahatsız. Ama ben de girmek istiyorum. Ayrıca bu ev tek kişilik. Ayrıca yiyeceğimiz de yok. Ben ve kedim çok acıkır. Ben acıktım. Seni bilmem ama. Ha. Belki akşam yemeğinde senin kedini yiyebiliriz. Hop. Dur bakayım, orada seni yesek daha mantıklı olmuyor mu? Whee.
Beni yiyebilirsiniz. Ben bir balığım. Neyse boş verin siz onu. Şimdi ne yapıp ne edip bizim bir şekilde yatacak bir sığınak bulmamız gerekiyor. Nereden bildin? Sen ciddi olamazsın. Gayet ciddiyim. Nereden bildin? Sen benim aklımı falan mı okuyorsun? Hayır, çünkü aynı şey benim için de geçerli. Neyse kızlar, boş verin. Şimdi çekil ve ben de gireceğim eve. Ha, iki kişilik. Belki üçüncü kişi vardır. Vay canına, gayet sağlam. Hayır, öyle görünüyor olabilir ama... Wow. Ama göründüğü kadar sağlam değil. Hayır, elledim. Sağlam değilmiş, kıpırdadı. Yapmayın ya şöyle şeyler. Biz ikimiz burada gayet mutluyuz. Tıkış tıkış mutluyuz. Ben oraya sığarım. Şimdi çekilin. Bakın nasıl sığıyorum. Ay sığamadım. Üşüdüm. Tamam tatlı kedim. <gasps> Sığınak buldum. Ne, sığınak mı buldun? Sığınak mı buldun? Evet. Ve şu an kedim içeride uyuyor. Of, ben uyuyacaktım çünkü ben kediyim. Çık bakayım. Aa. Neyse ya, boş ver. Au. Sana iyi geceler kedicik. Heh. Oo, vay. Kayıyorum. Seni kim attı oradan? Süt. Ay canım kedicim. Ih. Tamam, şimdi sığınağa herkes geçebilir. Au! Oh. Ya ama ben burada kaldım. Sığınakta daha fazla yer var mı? Yok, siz o güzelce buz evinizde kalın. Aa.
Sence yer var mı ya?
Sabah olunca. Herkese günaydın. Aa, bakın ne keşfettim.
Neyse, bunlar uyuyorlar. Buz da erimeye başlamış. Her yerde kar var ya, buz var. Ay ayağım dondu. Gel kanka. Buz devri şimdi burası mı? Ha? Ayağım dondu. Siz de kimsiniz? Çıkamıyorum. Ah aptal. Kalsın orada. Ay, bu kişiler senin arkadaşların mı? Evet. Şu buzlu evin içindekiler de onlar. Tamam oradan insanlar. Neyin hesabını yapıyorsun sen? Neyse ben ona yardım ediyorum. Sen de yaramazlık falan yapma. Ay ben çocuk muyum? Ben çocuk muyum? <laughs> Ne? Bu buzların zaten burada böyle beraber bir şekilde duramayacaklarını biliyordum. Arasına peçete sıkıştırmışlar. Heh. Bunların da beyni ne kadar azmış. Aslında çok mantıklı bir şey. Neyse. Ha. Ha. Çia, çit, çit, ne? Ha. Yapamadım. Ça. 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 Ya, bu pi. Pu. Ha. Ay aralarındaki peçeteler sıkıştı elime ya. Tamam. Ne yaptın? Sen bizim evimize ne yaptın? Biz onun için ne kadar uğraştık. Artık madem o kadar çok uğraştınız, bir daha uğraşırsınız. Gel gidelim. Hayır. <clears throat> Bacağımı kurtarmıştı zaten. Ay bir tane yapışmış ya. İğrenç şeyler yapışmış. Of ya. Neden böyle bir şey yaptılar ki? Ay bir tanesini yanlışlıkla kırdım. Ne? Ha, susamıştım. Bunu kırınca içinden su çıktı. Buz yiyerek su içmemizi giderebiliriz. Kızlar. Şey çok mu yüksek verdim? Evet. <gasps> Su. Su hayattır. Su. Su kaçıyor. Kızlar siz yokken buraya birisi geldi ve evimizi dağıttı. Sen ciddi olamazsın. Sen ciddi misin?
Gerçekten her şeyi gördüm. Siz oynuyordunuz. Ayrıca benim ayağım o sırada buza takıldığı için onları şey yapamadım. Pisik. Artık buzdan bir evimiz yok tatlım. Yuppi! Buzları kırmak. Buzları kırmak. Buzlar kırılmak. Ah, kırdım. Ah, minnacık kediyim. Ama buzları kırabilirim. Evet. Buzları kırmak. Hayır, buzlarımızı kırma. Bunlardan daha güzel şeyler inşaat edebiliriz. Mesela yeni bir ev yapabiliriz. Ayrıca buralar hep su olmuş. Bunlardan ne yapabiliriz? İlk önce herkes su tüketsin. Susuz kaldık ya. Ayrıca temizlik ihtiyaçlarını da buza giderebilirsiniz. Ah, ben gidereceğim zaten. Birazcık bakım yapmam gerekiyor. Bakım kremlerim neredeydi benim? Ay, getirmemişim. Ben senin çantandan bakım kremlerinin hepsini çaldım. Ya bana ver çabuk. Bana ver kedi. Ha. Sensin kedi. Ben kediyim. Neye benziyorum? Köpeğe mi? Yes. Tamam. Bunlardan su ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Bunu ilk baştan düşünmeliydik. Buzdan bir eve ihtiyacımız yok ama suya ihtiyacımız var. Hem de buz gibi. Herkes yalasın. Tamam. Şunu yalayayım. Aha, kırdım. İşte su çıktı. Hey, ben de istiyorum. Hah, buldum. Kırılmış hem de. Oh, ben de istiyorum. Burada kırılmış bir tane var. Ha, bu daha iyi. Ah, kırmalıyım bunu. Ah. Kafama da süreyim. Ben de buldum. Yum, yum. Ben de içeceğim. Daha önce suya bu kadar değer vermemiştim. Aslında insan bir gün bile susuz kalamıyormuş. Ben de. Kırılmamış bir tane buldum. Ha ha. Size benim.
Daha fazla lazım. Yüzümü temizleyeceğim. Ne? Al sana bir tane daha. Oh, patilerimi de sür. Kafama yetişemiyorum. Aa. Sürdün mü? Ben bilmiyorum. Sürdüm. Kestane bir bakar mısın? Efendim. Yüzüme sürmüş müyüm? Tamam. Tamam mı? Ay sürmüşsün ya. Allah Allah. Ay ben de bakım yapacağım. Peki ben sürmüş müyüm? Hayır. Şimdi evet. Oh. Bu çok iyi geliyor. Oh, elim acıdı. Ha, toynağım acıdı. Ha, çok acıyorum. Ha. Hey, buzlarla işim daha bitmedi benim. Benim de bitmedi. Benim. Toynaklarımı şey yapacağım, kaçma. Kaçıyorlar. Burada kırılmamış bir tane buldum. Ah. Kim su isterse alsın. Ha, ben. Ben su içemedim. Herkesi izledim ama ben çok fazla içemedim. O kirpiklerimi de süreyim. Ver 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 ver. Onu ver, onu ver. Aklıma çok iyi bir oyun fikri geldi. Herkes anladı değil mi dediğimi? Evet ama onlar duymadı. Bu sizin için bir sürpriz olsun. Tamam hadi. Getirin buzları. Tamam ben buradakileri getireyim. Al. Ha. Kar tanesi sıra sende. Tamam. Ah. Getireyim buzları. Birazcık da eğlenelim. Çok su içtik. Çok su da yani içmeyelim, midemizi bozar. Ben günde bir damacana su içiyorum. Ne? Siz içmiyor musunuz? Aman tanrım, siz içmiyor musunuz? İçmiyoruz. Ay. Hadi daha çok buz. Getirdim efendim. Getirdim. Getirdim. Al. Bunları da alın. Bunlar kaçıyor. Tamam. Ne yaptığımızı, ne konuştuğumuzu aslında görmemeniz lazım. Ama sıkılmayın. Hihi.
Daha fazla buz. Burada son bir tane daha kalmış. Bunu da alın. Aa, ya bakım yapmak için değil bu buzları, al bunu da. Tamam. Şimdi oyunumuz hazır. Şimdi seyircilerimiz oyunumuzu anlayacaksınız. İlk önce kim denemek ister? Ben deneyeceğim. Hayır, en çok ben yardım ettim. Wow! Çok eğlenceliydi. Şimdi anlamışsınızdır. Buzların üstüne atlayacağız. Hem su içmiş olacağız hem de buzları kullanmış olacağız. Sıra bende. Wow! Aa, ben uçamadım fazla. Buzları yeniden yerine koymayı unutmayın. Whee! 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 Hazır mısınız? Nişan aldım ve ateşledim. Vay canına, buz uçtu. Ve onu getiririm. Getirdim. Şimdi hı, pu. Yanlışlıkla kırmış olabilirim. Sen onu yanlışlıkla mı diyorsun? Bir de şunu parçala. Hehehehe. Şunu da parçalamaya ne dersin dostum? Sen çok iyi bir parçalayıcısın. Daha iyi bir parça şey olamayabilirim. Ben bunu kıramadım. O kadar çabuk pes etme dostum. Bunu da denersen belki bu sefer kırabilirsin. Ha, kırdım bir parçasını. Kırdım. Ha ha ha. Sen bir buz kırıcısısın. Ben de bir buz güzeliyim. Ha, buz güzelleri parçalayamazmış. Bunu da sen parçalamayı dene. Ortadan ikiye ayırdım. Bakın. Bakın parçaladığım buza. Direkten ortadan ikiye ayrıldı. Onun parçaladığı buza bakın. O parçalayamadı. Abone olmayı unutmayın.